Bir uçak kazasının sebebinin timsah olduğunu söylesem inanır mıydınız? Evet, yanlış duymadınız. Kongo'da yaşanan bu olay hem trajik hem de inanılmaz bir hikaye barındırıyor. Peki bir timsahın uçağın kontrolünü nasıl kaybettirdiğini öğrenmek ister misiniz? Sıkı durun çünkü bu hikaye sizi çok şaşırtacak. Beyler, bayanlar, kemerlerinizi bağlayın. Yüksek uçuşa hoş geldiniz. Tarih 25 Ağustos 2010. Kongo'da yerel bir havayolu şirketi olan Filair, Bandundu'dan Kinshasa'ya doğru rutin bir uçuş yapıyordu. Uçakta 18 yolcu ve 2 mürettebat vardı. Oldukça sıradan bir uçuş gibi görünüyordu. Ama kimse yolculardan birinin çantasında taşıdığı yasa dışı kargonun her şeyi alt üst edeceğinden haberdar değildi. Bu yasa dışı kargo bir timsahtı. Evet, yanlış duymadınız. Küçük bir spor çantasına tıkıştırılmış canlı bir timsah. Bu timsahın uçakta ne işi vardı derseniz, yerel pazarlarda satılmak üzere kaçak yollarla taşınıyordu. Uçuş sırasında çantadan kaçmayı başaran bu vahşi hayvan, küçük uçağın içinde büyük bir paniğe neden oldu. Bir anda bağırışlar ve çığlıklar kabini doldurdu. Timsah, dar kabinde yolcuların ayaklarına ve oturdukları yerlere doğru hareket etmeye başladı. Yolcular ve kabin ekibi korkuyla bir noktaya, yani kokpit tarafına doğru kaçıştı. Bu, küçük bir uçak için ölümcül bir hataydı. Uçakta ağırlık merkezi diye çok önemli bir kavram vardır. Yolcular ve mürettebat bir anda tek bir noktaya yığılınca uçağın burnu hızla aşağıya döndü ve pilotların kontrolü kaybetmesine neden oldu. Pilotlar uçağı toparlamaya çalıştı ama o kadar kısa sürede hiçbir şey yapamadılar. Uçak yere çakıldı ve trajik bir şekilde 20 kişiden yalnızca bir kişi hayatta kaldı. Peki ya timsah? Hikayenin en ilginç yanlarından biri de bu. Uçağın enkazında timsahın da cesedi bulundu. Yani bu kaçak hayvan ticareti yalnızca insanları değil, timsahın kendisini de trajik bir şekilde ölüme götürdü. Ne dersiniz? Bu kazanın ardındaki hikaye sizi de etkiledi mi? Bu olay hem yasa dışı taşımacılığın ne kadar tehlikeli olduğunu hem de uçaklarda dengenin ne kadar hayati bir öneme sahip olduğunu bize tekrar hatırlatıyor. Peki siz böyle bir durumda uçakta olsaydınız ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer böyle ilginç ve inanılmaz havacılık hikayelerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hangi konular hakkında video yapmamı istediğinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.